Evet arkadaşlar, bir sık iğne bir popcorn yaptığımız sıranın sonuna geldik. E, toplamda elli bir tane sık iğnem vardı. yirmi altı tane fıstık, yirmi beş tane de sık iğne yaptım bu sırada. Şimdi birleştirme yerime geldim. İpimi alıyorum. Direkt geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu sırada hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ne arttırma ne eksiltme. Böyle hem fıstıklarımın hem de sık iğnelerimin tepesine bataraktan sık iğne yapacağım. Yani toplam elli bir tane sık iğnem olacak. Hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Buradaki baştan, başlangıç noktamıza kadar normal sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet, sık iğnelerimi yaptım. Son iki tane sık iğne yapmam için yer kaldı arkadaşlar. Burada bir kesme işlemi yapacağım. İlk battım. Hiçbir işlem yapmadan diğer yere batıyorum. İkisini bir işliyorum. Yani elli bir tane sık iğnemiz vardı. Ben bunu elliye düşürdüm. Şu an elli tane sık iğnemiz var. Bu şekilde. Yine bu sırada da hiçbir işlem yapmıyorum. İki tane zincirimi çektim. Fıstığımı yapacağım. Şimdi bir tane beraber yapalım. bir, iki, üç ve dört. İşliyorum. İki tane kaldı. İkisini bir işliyorum. Hiç ipimi, yani tığıma ip almadan yandaki sık iğnenin başına batıp sık iğnemi yapıyorum. Tekrar şurayı biraz gevşek tutalım fıstık yaparken. Tekrar ipimi aldım. Bir tane alıyorum. Bir tane daha alıyorum. üç ve dört. İşliyorum. İki tane kaldı. İkisini bir işliyorum. Yandaki sık iğneme bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde arkadaşlar bir fıstık bir sık iğne olarak tamamlayacağız. Fıstık sayısını ben dört yapıyorum. Dediğim gibi siz ipinize göre beş veya altı da yapabilirsiniz. Benim ipim için dört tane yeterli oluyor. Sıra sonuna kadar gelelim.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Yine birleştirmemi yapıyorum. Fıstığımın başına batıp bir tane zincirimi çekiyorum. Artık arkadaşlar bu sırada eksiltmelerimize başlayacağız. Eksiltmelerimizi şayet benim verdiğim sayılarda yapıyorsanız benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Eğer daha büyük veya daha küçük sayılarda başlayacaksanız işin püf noktasını göstermek istiyorum. Patiğimi şu şekilde tutuyorum. Bu şekilde ikiye katlayıp daha sonra bir kez daha bu şekilde katlıyorum. Burası benim orta noktam oluyor. Eksiltmelerimi başlamam gereken noktada tam olarak burası. Yani siz de patiklerinizi bu şekilde önce şu şöyle, daha sonra bu şekilde katlayarak orta noktasını bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim verdiğim sıfır altı yaşa uygun patikte şu anki söyleyeceğim sayıları kullanabilirsiniz. Şu an e, ben daha önce yaptığım için kaç sayı gideceğimi biliyorum. on üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç. on üç tane sık iğnemi yaptım. İlk eksiltmelerimizi iki sık iğne bir eksilt şeklinde yapacağız. Ee, on üç tane sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane eksiltmemi yapıyorum. Önce sık iğnenin başına battım. Daha sonra şu fıstığımın başına batıp alıp ikisini bir işliyorum. Bir tane eksiltmemi yaptım. Şimdi iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve tekrar eksiltmemi yapıyorum. iki oldu eksiltmemiz. Yine tekrar iki tane sık iğne ve üçüncü eksiltmemi yaptım. Tekrar iki tane sık iğne ve eksilt. dört oldu arkadaşlar. iki tane sık iğne, bir tane eksilt. beş oldu ve son eksiltmemizi de yapacağız. iki tane sık iğne ve bir tane eksilt. Toplam altı tane sık iğne eksilttim. Bakıyorum burada ilk, ilk eksiltmem burada ve diğeri de burada karşı karşıya. Yani son ve ilk yaptığım eksiltmelerim karşı karşıya. Şimdi geriye kaldı on dört tane sık iğnemiz. Bu on dört tane sık iğneyi de yapıp birleştirme yerine gelelim. Evet, eksiltmelerimizi yaptım. Buradaki sık iğnelerimi de tamamlayıp birleştirme yerime geldim arkadaşlar. Patiğimiz gördüğünüz gibi şekil almaya başladı. E, iki tane sık fıstık sıramızı yaptık. Şu an üçüncü fıstık sıramızdayız. Bu sırada da yine bir sık iğne bir fıstık olarak devam edeceğim. Fıstıkları yaptığım sırada arkadaşlar hiçbir zaman e, eksiltme veya arttırma yapmayacağım bu kısımda. Zaten artık arttırmalarımız bitti. Sadece eksiltme yapıyoruz. Onu da sık iğne gittiğimiz sırada yapacağız. Şu an ben yine bir sık iğne bir fıstık şeklinde ilerleyeceğim. Bu şekilde yapıp sıra sonuna gelelim. Tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi birleştirmemi yapacağım. İlk yaptığım fıstığın tepesine battım.
Birleştirmemi yaptım. Bir de arkadaşlar şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Mesela ben bu sırada ilk başlangıcımı fıstıkla yapmışım. Ee, burada sık iğne ile yapmışım. Bu çok önemli değil. Ee, mesela burada sık iğne ile başladıysam bir sonraki fıstıklı sıramda e, fıstıklıyla başlayabilirim. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. O önemli değil. İsterseniz fıstıkla başlayın, isterseniz sık iğne ile. Tekrar birleş-, e, birleştirmemi yaptım ve yine eksiltmemi yapacağım sık iğne sırasına geldim. Bu sefer on bir tane sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir diğer püf noktasına gelirsek arkadaşlar. E, şimdi on üç tane sık iğne yapıp eksiltme yapmıştık ilk eksiltmemizde. Bu sefer on bir tane yaptık. Yani iki tane sayı eksilttik. Atıyorum siz ilk eksiltmenizi yirmi ile yaptıysanız ikinci eksiltmenizi on sekiz sık iğneden sonraya başlayacaksınız. iki sık iğne bir eksilt yapmıştık. Şimdi bir tane eksiltip bir sık iğne şeklinde yapacağız. Yani aldım, yan taraftan aldım, ikisini bir işledim, bir sık iğne yaptım. Bir tane eksilttim. İki tane ikinciyi eksilttim. Bir sık iğne yaptım. Üçüncüyü eksilttim. Bir sık iğne yaptım. Dördüncüyü eksilttim. Bir sık iğne yaptım. Beşinciyi eksilttim. Bir sık iğne yaptım. Altıncıyı eks-, altıncı eksiltmemi yaptım. Bir sık iğne ve son olan yedinci eksiltmemi yaptım. İlk eksiltme sıramda altı tane eksiltmiştim. Bu sefer yedi tane eksiltiyorum ve geri kalan sık iğnelerimi hiçbir işlem yapmadan işliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ve birleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, üçüncü e, fıstık sıramızı da yaptık. Şu an dördüncü fıstık sıramızı yapacağız. Dediğim gibi fıstık yaptığımız sırada herhangi bir arttırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Şimdi bu sıramda bir fıstık bir sık iğne yapıp birleştirme yaptığım yere kadar gelelim.
Evet, e, dördüncü sıram olan fıstığı da bitirip birleştirme yerime geldim arkadaşlar. Şimdi burada eksiltmemizi tekrar yapacağız. Bu sefer on tane sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi arkadaşlar araya sık iğne almadan direkt sekiz tane kesme işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Bakın iyice ortaya çıkmış oldu modelimiz. Şu şekilde pofuduk bir patiğimiz, pandufumuz olacak. sekiz tane kesme işleminden sonra geri kalan sık iğnelerimi hiçbir işlem yapmadan işliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İlk sık iğneme battım ve birleştirdim. Bu sırada da yine fıstığımızı yapıyoruz. Bu bizim yapacağımız son fıstık sırası arkadaşlar. Bundan sonra e, örnekte de gördüğünüz gibi pembe ipime geçip bir sıra düz pembe ipimle sık iğne gideceğim. Daha sonra süslemelerine geçeceğiz arkadaşlar. Süslemeleri ve pembe kısmını da bir sonraki videomda anlatacağım.